Herkese selam dostlar. Vmani Channel'ın yapmış olduğu harika animasyonlardan sizler için derledim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Vmani Channel kanalında sağ üst köşeye ve aşağıda açıklamalar kısmına bırakıyorum arkadaşlar. Şimdi kendinize bir çekirdek falan filan bir şey alın, videoyu durdurun. Yiyecek içecek güzel şeyler. Ondan sonra geçin videoyu seyredin abi. Çok güzel bölümleri sizler için seçtim arkadaşlar. Şimdi bak. Rod var, Rod. Dondurmacı Rod'u bilmeyen yoktur. Ice Cream Rod. Haince planlar yaptı. Bu çocukları söyledi. Çocuklar da şimdi o planları gerçekleştirecekler arkadaşlar. Şimdi bak. İçeri bakıyor. Hocam ne yapıyor orada? Gazeteyi oraya bıraktı arkadaşlar. Şimdi hocam orayı terk ediyor ve nereye doğru gidiyor merak ediyoruz arkadaşlar. Acaba nereye gidecek? Şu anda neler yapacak? Aa, duşa girmiş. Hocam saatler olsun ya. Şifa olsun bakalım. Oo, hocam mis gibi ördeği de var bak, gördün mü? <laughs> Ördeği de orada arkadaşlar. Biz ne yapıyoruz? Biz de yukarıya doğru tırmandık arkadaşlar. Rod bize oyunun başında bir şeyler göstermişti. Onlar ne acaba? Onları da göreceğiz. Bak gördün mü? Nasıl levyeyle açıverdik hemen. Evet. Şimdi nereye geçtik abi? Aha, mutfağa. Evet, Rod'un anlattığı şeyler arkadaşlar. Bunlar da flour ve oil'i al dedi falan filan öyle bir şeyler dedi. Bak ikisini de aldı. Biri yağ, biri un galiba. Tam emin değilim. Şimdi aha, merdivenin başına serpti bunu. Bunu buraya serptiyse kesin. Bak gördün mü? Yağı da oraya serper ve hocayı oradan kaydırır. Hocanın zaten klasik Scary Teacher stratejileri bunlar arkadaşlar. Ama güzel oluyor. Seviyorum. Şimdi bak pusuya yattı bekliyor arkadaşlar. Scary hocam çıktı. Scary hocam emin adımlarla ilerliyor hocam. Birazdan başına geleceklerden mesul değiliz. Hocam yapma Allah. Ay, hoca gitti eyvah. <laughs> Ya şunu çok güzel yapıyor ya. Vallahi Vmani Channel'da hastayım ya. Abi çok iyi ya. Bak bak telefonu almış bir de oradan kaydediyor ya. Allah'ım ya. Ama bitmedi. Devam ediyor arkadaşlar. Şimdi şampuanın içerisine ne o? Siyah boya mı koydu? Ne yaptı? Siyah boya koydu herhalde arkadaşlar. Büyük ihtimal öyle bir şey yaptı. Yanlış görmediysem. Evet. Şimdi tak topuk yapıyor tabii ki. Hocamın eli yüzü tabii un olduğu için. Hocam ne kadar sinirli ya. <laughs> Ama çok komik olmuş tipi, gerçekten çok komik. Gerçekten çok gülünmelik olmuş hocam. Buraya çıkamayacaksın sen herhalde ya. Bir daha hocam hop tak. Hocam yine düştü. Hocam bir daha. Tamam sen buraya dik yürüyemeyeceksin. En iyisi sen buraya sürünerek çık hocam. Seni bayağı aşağıladı ya bunlar ya. Hocam sana neler yaptılar. Şimdi hoca tabii tekrar duşa alacak büyük ihtimalle arkadaşlar. Çünkü eli yüzü pislendi. Evet.
Evet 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 hocam, tekrar sen bir duşa gir. Tamam, duşunu al. Acaba saçlarımı kararacak sadece ya. Sadece saçlarımı kararacak acaba. Oo hocam hocam zenci oldun ya, bildiğin amugaç oldun hocam. Neler yaptılar sana hocam, kıyamayız sana. Vay hocam vay. Sakın aynaya bakma. Sakın bakma aynalara. Aynalara bakma hocam, yanarsın. Allah gördü arkadaşlar, çok kötü. Şu anda hoca var ya, katil olmak elde değil hocam ya. Abi çok iyiydi ya. Yalnız bu animasyonu çok beğendim. Diğerine geçelim arkadaşlar. Şimdi hocam ne yapıyorsun? Neler yapıyorsun? Vay vay vay, temiz kadın ya. Baksana eline almış süpürgeyi, evini temizliyor. Yalnız hocam bu evi tek başına süpürmeye kalksan 2 senede anca süpürürsün yani. Onu da sana ben bir söyleyeyim. Çünkü çok büyük evim var. Aha. Çocuklar da var ya çok yaramaz ha. Yemin ediyorum hocanın çektirdiği kadar var ya. Bak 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 bak, nasıl ayak özel sessiz sessiz gidiyorlar. Bak. Sakin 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 sakin. Sakin olun. Yavaş yavaş. Neyin peşinde olduğunuzu henüz anlamış değilim ama birazdan anlayacağız bence. O ne ya? Süpürge reklamı mı var hocam? Vmani Channel ne yapıyorsun? Aha odaya girdi. Bir sağa bakıyor, bir sola bakıyor. Kova gördü, bornoz gördü. Kovaya baktı, kovaya fokusladı. Evet, çeşmeyi açtı. Şarıl şarıl kovaya su doldurdu. Allah'ım neler olacak burada acaba? Evet kızım, sen ne yapıyorsun? Aha, o da tabure gördü. O da sandalyeyi aldı hocam. Birinin elinde sandalye, birinin elinde kova var. Acaba ne olacak? Çok merak ediyoruz. Evet, başka bir odaya girdiler şu anda. E sen sandalyeyi nereye koydun kızım? Hı? Vay tamam dedi. Tamam dedi ya, okey dedi. Ha çarşaf aldı. Çarşafı aldı. Açtı abi çarşafı. Ne yapacaksın? Çok merak ediyorum ya. Şu anda var ya acayip meraklıyım he. Ha bir şey çiziyor. Lan ne çiziyorsun? Aha yaratık çizdi. Aha hayalet çizdi arkadaşlar ya. Şu anda gerçekten çok tehlikeli şeyler peşinde koşuyor bunlar. Bak bir de takdir ediyor ya. Aferin diyor, çok güzel oldu diyor. Lan ne yapacaksınız onu? Aha. Oo, havaya astılar. Anladım. Tamam. Bunlar Skara hocamı korkutacaklar. Arkadaşlar. Kapının ardına da su koydular. Evet çok güzel. Tamam. Aha sesini duydular. Skara geliyor. Kaç diyor. Oo atlayış yalnız çok iyiydi. Gerçekten çok mükemmel bir atlayış Yaşar. Hocam güle güle güle. <laughs> Ya Allah'ım ya. Hocama neler yapıyorsunuz ya. Böyle bir şey olamaz ya. Kaç hocam kaç. Süpürgeyi al. <laughs> Yani hoca da çok zekice hareketler yapmıyorum ya. Vallahi süpürgeyle onu aldı. Oh kurtulduk dedi ya. Şu anda bu dertten kurtulduk dedi. Bir soluk alayım dedi. Allah.
Canın üstüne bir kova suyu boşalttılar. Vallahi bu çocuklar çok tehlikeli. Bak bir de öyle kışkırtıyor, hareket çekiyor ya. Bir de kışkırtıyor hocam ya. Ha, nereye kaçacaksın şimdi? Nereye kaçacaksın şimdi? Geliyor. Geliyor. Bak yüzü güldü bak. Ha, yakaladım diyor. Ya eyvah, arı kovanı. Arı kovanı var. Hayır yapma. Atma. Hayır hocam ya. Vallahi Tom ve Jerry gibi ya, yemin ediyorum bunlar. Abi bu bölümde buraya kadar da bir diğerine geçelim. Evet, yumurta bölümü. Tabii bunların hepsinin ilham kaynağı arkadaşlar Scary Teacher'ın bölümleriyle alakalı. Bu bölümleri de geçmiştik daha önce, kanalımızda var. Arı bölümünü, ondan sonra bu yumurta bölümünü kanalımıza girip bulabilirsiniz arkadaşlar. Geçemediğiniz bölümler varsa aynı zamanda henüz bir abone değilsek abonelikleri kontrol edersek çok sevinirim arkadaşlar. Evet hocam telefonla konuşuyor ya. Oo, bayağı sevinçlisin hocam. İyi bir haber aldın galiba. <laughs> Oo, nasıl sevindi ya. Çok tatlısın. Aa, biz ne yapacağız ki ya falan. Oğlum birbirinizi mi suçluyorsunuz siz? Ne yapıyorsunuz? Beni dinle diyor. Tamam diyor, sana bir hadi diyorum diyor. Hadi gel diyor. Sen ne dersen onu yapacağız dedi. Evet. O ne ya? Slime. Slime. Slime'ı aldı arkadaşlar. Bu kovanın içerisinde bir şey var. Aha. İşte bu. Sürpriz yumurtalar. Bak. Kesti oraya arkadaşlar. İçeride bir heykel var zannedersem. O da tabii Scary Teacher hocamızın heykelidir. Aa, git sen boyayı al gel demiş ya. Önünde boya var kızım. Al onu kızım. Hadi koş. Tamam bak onu oraya boşalt. Ha yeşil boya var slime'da. Yeşil boya mı? Yeşil bir şey aktı içerisine. Ha bak bu da sanki hiç açılmamış gibi oldu. Oho, ekibe bak arkadaşlar. Grandpa. Ondan sonra Evil Nun ve Wilson amca var ya. Abi bu ne ya? Ekip Şampiyonlar Ligi yemin ediyorum ya. Bak açılış yapacak demek ki. Heykel yaptım arkadaşlar. Birazdan size bunun açılışını yapacağım. <laughs> Evil Nun'a bak nasıl çıldırıyor ya rahibe. Çılgın rahibe. Orada iki tane top koymuşlar. Konfeti patlatacaklar herhalde. Tak! Hocam biraz yavaş vuraydın. Zarar vereceksin ya. Şunlara bak nasıl seviniyorlar ya. <laughs> Yalnız hocamın hoşuna gitti. Güzelmiş ya. Bu çocuklar ne yapacak şimdi? Aha. Aha onu yaktılar. Yapmayın. Lan ne oluyor? Pat! Daha hocamın geldi. Allah her yer yeşile bulandı ya. Her yer yeşile bulandı. Hocamı çıldırttınız. Baksana yemyeşil oldu kadın ya. Arkadaşlar ya çok güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanala henüz abone değilseniz bir abone olursanız çok mutlu olurum. Görüşürüz arkadaşlar.